Ya rahat bırak beni ya. Nereye gidiyoruz sabahın köründe?
Ya hadi çok konuşma, yürü. Hadi.
Tamam. Hava da buz gibi zaten.
Ha ha hadi hadi. Allah Allah.
Tamam. Hadi. Daha iğrenç bir yere gelemezdik herhalde. Markete niye gitmedik anlamıyorum.
Hadi bana şuradan karnabahar al.
Ne?
Karnabahar al. Fotoğraf çekmem lazım. Hadi. Bir işe yara.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ne bileyim.
Karnabahar mı?
Ee, ne, şey ne e, kaça bu?
Kilosu bunun beş T L.
Beş. Ha. Anladım. Bu beş lira mı? Ha.
Evet, bir kilo, bir kilo mu?
Ha, peki. Ee, <laughs> yani, ne bileyim e, şunlar şun <laughs> e, para. Ee,
Boş ver. İkimizin de birbiriyle ilgilenecek hali yoktu.
Yok ya, yine de ilgilenmem gerekirdi. Cenazeye bile katılamadım. Şadiye nasıl?
Daha iyi. Irmak nasıl?
Bilmem. Can'da kalıyor, Can bırakmıyor. Konuşmuyorum ben, Can'dan alıyorum haberlerini. Görmesem daha iyi olur ama parçalamaktan korkuyorum onu.
<sighs> Boş ver. Sinirlerini bozmaya değmez gerçekten.
Fırat abisindeymiş. Bir otel odasında perişan halde bulmuş onu.
Bilmek istemiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi bugüne kadar yaptıklarımın hep tersi olduğundan artık bir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası.
Geçer. Bu kadar büyük aşk bir günde silinmez, geçer.
İşe dönüyorum.
Hı. Güzel. Haklısın. Hayata bir yerinden tutunmak lazım ha?
Aynen öyle.
Vallahi kızın içine beton dökülmüş gibi. Öfkeli bile değil ki, bu çok kötü.
Yani bizimki de öyle. Ne yapsam ne etsem duvara tosluyorum.
Yarın işe başlayacağız. Yani kafası dağılır belki. İyi gelir, sakinler. Bakacağız.
Sen nasılsın Deniz?
Hiç.
Irmak'a üzülüyorum ben. Kendimi düşünmeyi çoktan bıraktım.
Yemek yedin mi bari?
Şükrü hazırladı bir şeyler de canım istemiyor.
O zaman ben müsaade isteyeyim de sen rahat rahat yemeğini ye.
Şey, e, mutfakta hazır bir şeyler var. Yani istersen yeriz.
Zahmet olmasın. Çiçekleri de vazoya koymuşsun.
E canlı tabii, koyduk suya.
Al bakalım. Mayonez de döktüm seninkilere.
Bu ne kızım? Hani yemek yapıyordun ya? Sebze mi kemireceğiz?
Zeytinyağlı pırasa yapmamı beklemiyordun herhalde. Mayonez de döktüm. Allah Allah.
<laughs> Bir gel.
Bakayım.
Bak şimdi. Irmak'ın karnabaharlı imtihanı.
<laughs> Ya.
Bütün pazar şokta zaten. Kadına bak. Yaklaşıyor. Şoke oldu. <laughs>
Aman Allah'ım ya, ne yapıyor bu kız diyor. <laughs> Çok güzelmiş. Bassana bana bunlardan.
Olur.
Yalnız sen bu fotoğraf işini bayağı çözmüşsün. Resimden bile daha mı iyi ne?
Ha. Aslında bu gayet güzelmiş ya. Ben bununla ilgili bir şeyler yapabilirim ha.
Çok güzel olmuşlar.
Ha ben yemedim dur.
Ay yok, <laughs> fotoğrafları diyorum.
Ha.
<laughs>
Olsun, bunlar da güzel olmuştur. Bakalım mayonezli çiğ şey e, yemek.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.